Merhaba, bugün size Salesforce'da roller nedir ve ne işe yarar bunu anlatacağım. Salesforce şirket yönetimini yöneten bir rol birimleri oluşturmak için yönetime izin verir. Bu birimler C E O gibi en üst düzey yönetim ve organizasyonun çeşitli departmanlarını, ekiplerini ve bireysel kullanıcılarını içerir. Rol kısıtlamaları kayıtların nasıl paylaşıldığını belirler ve daha yüksek seviyedeki kullanıcıların için daha düşük seviyedekilere göre daha fazla erişim ve görünürlüğe sahip olmasını sağlar. Salesforce'da rol kullanıcıları organizasyona erişim, denetimleri ve sorumluluklarını kullanmak için bir yapıdır. Roller hiyerarşiktir. Yani her rol genellikle C E O veya diğer yapıların bulunduğu en üst düzey rol hariç olmak üzere başka bir role bağlıdır. Yani burada da görebildiğiniz gibi en üstteki rol, yani Ardacan rolü hiçbir yetkiye ve hiçbir role bağlı değilken aşağıda görmüş olduğunuz tüm roller birbirine ya da daha büyük bir role bağlıdır. Hiyerarşinin kısa bir tanımı. Roller organizasyon içinde verinin görünürlüğünü ve erişimini kontrol etmek için kullanılır. Örneğin bir kullanıcının rolü Salesforce'daki hangi kayıtları görebileceğini ve düzenleyebileceğini belirler. Yüksek seviyeli roller daha fazla veriye ve izne sahip olacakken düşük seviyeli roller daha az erişime ve daha az izne sahip olacaktır. Yani burada gördüğünüz yuk- daha yukarıda bulunan rollerde daha fazla, e, güç, erişim ve izin sahipken aşağı doğru indiğinizde her bir aşağıdaki rol daha az izne ve erişime sahip olacaktır. Yani Batı satış takımı en az izne ve güce sahipken Ardacan rolü en yüksek yetkiye ve izne sahiptir. Ayrıca Salesforce'daki roller paylaşım modelinde de önemli bir rol oynar. Paylaşım modeli, organizasyon içindeki kayıtların nasıl paylaşıldığını belirleyenler ve roller paylaşım için ölçütler kullanır. Kullanıcılara roller atayarak organizasyon içindeki kayıtları görebileceklerini ve düzenleyebileceklerini kontrol edebilirler. Genel olarak roller Salesforce platformunda önemli bir gelişme olarak yer alır. Çünkü kullanıcıların organize ettikleri materyallere uygun düzeyde erişim ve sorumluluğu sahip olmalarını sağlar. Salesforce rolleri, bir kullanıcının Salesforce'da görebileceği verileri tanımlayan kayıt düzeyindeki erişim kontrolleridir. Diğer bir deyişle roller, kullanıcının görünürlük erişimini ve Salesforce müşteri ilişkiler yönetimini organizasyonda erişebilecekleri verileri belirlemek, belirlemek için kullanılabilir. Rol, bir organizasyonun hiyerarşik modelini temsil eder. Kullanıcılara herhangi bir izin vermeyecektir, kimin kime rapor vermesi gerektiğini söyler, aynı rol birden çok kullanıcıya verilebilir ve aynı izinlere sahip olabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.